Şimdi şu kahvaltı ay sonuna kadar sucuklu yumurtayla beraber ay sonuna kadar dahil 180 lira iki kişi. Şimdi neler var? Beraber bakalım. Mesela pişi var. Pişinin sınırsız olması zaten inanılmaz bir olay. Kendi yaptıkları ürünler var. Mesela onlardan bahsedeyim size. Şöyle bir patlıcanlı, domatesli bir mezesi var. Antep'ten geliyormuş patlıcanları. Domatesi de torbalı domatesiyle yapıyorlar. Ya kahvaltı için bence nefis bir meze. Sadece bu ekstra, bunu kendi zevkim için söyledim arkadaşlar. Bunu her kahvaltıda bunu şöyle bir uzatmadan rahat edemiyorum. Bakar mısın? Biraz tabii biz bekleyince soğutuyoruz illaki. Ama bunu da yiyeceğim, dur. Şimdi muhlama mı kuymak mı muhabbetine hiç girmiyorum. <laughs> Onu siz yorumlarda yazarsınız. Aslında bu ekmekle de yemem ben. Bunu direkt şöyle yerim ama daha iyi. Afiyet olsun. Görüşmek üzere.